Ey alemleri bir ol emrinle yaratan, sonsuz kudret sahibi Allah'ım! Mübarek Ramazan ayının son günü olan Arefe gününde ellerimizi yüce dergahına açtık. Bizi boş çevirme Rabbim. Ümmet olarak bize feraset, basiret ihsan eyle. Hakkı hak olarak bilip ona sarılmayı, batılı da batıl olarak bilip ondan uzak durmayı bize nasip eyle Rabbim. Ve her halimizi, her vaktimizi rızan üzerine yaşamayı nasip eyle. Yanlış işlerden ve günahlara düşmekten bizi koru Allah'ım. Senin gücün her şeye yeter. Bu mübarek Arefe gününde dualarımıza amin diyen hastaları olan bütün mümin kardeşlerimizin hastalarına Şafi ismin hürmetine acil şifalar ihsan eyle Rabbim. Amin.